Evet arkadaşlar, geometri sorularıyla karşınızdayım. otuzuncu sorumuzda ne diyor? Yukarıda heyelan sonucu bir yolda oluşan ve çizgisel biçimde ilerleyen bir çatlak gösterilmiştir. Eşitlikler verilmiş. Üzerinde pembe ok bulunan çizgiler paralel olduğuna göre x kaç derecedir? Evet, bu paralelliklerin bana hiçbir faydası yok. Bu tarz sorularda benim işime yarayacak yeni paraleller çiziyorum arkadaşlar. Bir buradan çekeyim, bir de buradan çekeyim. Şimdi şu tek çizgiyi bilmiyorum. Y olsun. Şurada bir U kuralımız var. İki açının toplamı yüz seksen dereceye eşitti. Dolayısıyla buraya kaç kaldı? elli. Aynı şekilde şurada da bir U yaparsak şurada yüz seksen dereceden elli artı y'yi çıkartıyorum. yüz seksen eksi elli eksi y, o da yüz otuz eksi elli, yüz otuz eksi y oldu. <clears throat> Şuradaki B açıma kaç kaldı? yüz otuz eksi y. Şimdi şurada büyük U'yu görüyor musunuz? Bu açı X ve Y'nin toplamı yüz seksene eşit. X artı yüz otuz eksi Y artı Y eşittir yüz seksen derece ise Y'ler birbirini götürdü. Artı yüz otuz eksi yüz otuz olarak geçti. yüz seksenden yüz otuzu çıkartırsak da X açımıza elli derece kalır. Cevap Edirne. Bir tel şekildeki gibi on eş parçaya ayrılmıştır. Bu tel hangi iki noktadan kesilirse elde edilen üç parça bu üçgenin kenarları olabilir. Şimdi üçgen eşitsizliğimizi bir düşünelim. A, B, C olsun. C'ye göre bakacak olursak neydi? A eksi B'den mutlak değerce büyük olacak. A artı B'den ise küçük olacak. Şıkları deneyerek gitmek lazım burada. Çünkü olabilir demiş. Genellikle deneme yapacağınız e, sorularda şıkları sondan başlayın arkadaşlar. Son şıklara bırakacaklardır cevabı. Edirne ile başlayalım. C ve D'den kesmiş olsak. <clears throat> Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi üçgenimizin bir kenarı dört. Diğer parçası üç. Diğer parçası bir, iki, yine üç. Eşitsizliğe uyuyor mu? Bakalım. dörtten üç çıktı. bir. dört ile üçü topladım. yedi. Evet, üç sayısı yedi ile bir arasında bir sayı olduğu için Edirne sağlanır. Cevap Edirne. otuz ikinci sorumuz. Aşağıda özel olarak yapılmış bir dik üçgen biçiminde bilardo masasında yapılan bir vuruş gösterilmiştir.
B C kenarında B'den kök üç birim uzakta bulunan K noktasındaki topa vurulduğunda top şekilde gösterilen yolu izlemiştir. Top masanın herhangi bir kenarına, çok pardon, <clears throat> geliş ve dönüş açısı eşit olarak belirlenmektedir. Buna göre top masanın en uzun kenarına ikinci kez çarptığında toplam kaç birim yol alır? Evet, devam ettirelim. Yine gelmiş, burası altmış, burası dik doksan, yani otuz ve altmış olduğuna göre A açısı. Burada bir eşkenar üçgen oluştu arkadaşlar. Bu açımız da altmış. altmış geliş açısıysa yine altmış ile ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Dolayısıyla bu üç açının toplamı yine yüz seksen olduğu için buradaki açıya da altmış kaldı. Şimdi şu üçgene baktığımızda otuz, altmış varsa ne olacaktır? doksan olacaktır. O zaman şimdi yola çıktım. Hipotenüse geldim. Tekrar diğer kenara geldim. Bir de doksanla yansıyacağım için tekrar ne yapmam gerekiyor? Geri gitmem gerekiyor. Bana bu yolun toplam uzunluğunu soruyor. Şimdi özel üçgendeki kuralımız neydi? Hemen şu kenarda bir hatırlayalım. otuz, altmış, doksan. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı doksanın karşısındakinin yarısı yani birdi. otuzun karşısındakinin kök üç katı da altmışın karşısına eşitti. Şimdi bakalım. O zaman altmışın karşısı burada kök üç ise otuzun karşısı bir, doksanın karşısı iki olacaktır. Başka neler söyleyebiliriz? Şimdi A C'nin tamamını vermişti bize. Ne olarak? on iki olarak. E doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısına büyük üçgende ne düşer? Yarısı yani altı. Buraya o zaman bir birimini koyduysam geriye beş kalır. beş ve beş. O zaman buradaki uzaklığıma da ne kaldı? yedi. E yine otuz altmış doksan üçgenim var. doksanın karşısı yedi ise otuzun karşısına yedi bölü iki düşer. Şimdi aldığımız yolları hesaplayalım. Önce bir iki gidiyoruz. Sonra beş olarak yansıyoruz. Artı beş. Sonra yedi bölü iki gidiyoruz. yedi bölü iki geri geliyoruz. Yani iki tane de yedi bölü ikimiz var. İkiler sadeleşirse beş, iki daha yedi, artı yedi, cevap on dört Edirne'dir.
Evet, otuz üçüncü sorumuz. Şekilde düz bir arazide suyun uzun mesafelere taşınması için farklı boylardaki direklerin üzerine konmuş su kanalı görünüyor. Uçlardaki direklerin boyları dokuz metre ve üç metredir. Direkler arası mesafe eşit olduğuna göre A ve B direklerinin boyları toplamı kaç metredir? Evet, burada eşit mesafe olduğu söylenmiş. Hemen bir dikdörtgen oluştursak üç metre, üç metre, üç, üç olsa. Buranın tamamı üç ise buraya kaç kalır arkadaşlar? altı kalır. Aynı eşitlik burada da devam eder. Şimdi A ve B'nin bir kısmını biliyorum. Bir kısmını bilmiyorum. Burası X olsun, burası Y olsun. Şimdi iki kez benzerlik yapalım. Benzerlik oranım birin tamamına oranı, yani birin üçe oranı, Y'nin ise tabana, yani altıya oranı. Burada eşitlik yaparsam üç y eşittir altı ise y değerim buradan iki gelir. O zaman B'nin uzunluğu iki artı üçten beş olur. Gelelim şimdi X'i bulmaya. Bu sefer benzerlik oranım ikinin tamamına, yani ikinin üçe oranı, X'in ise yine tabana, yani altıya oranı. Eşitlik var, içler dışlar. üç x eşittir on iki ise üçe böldüğümde x değerim dört. A'nın tamamı ise üç artı dörtten yedi metredir. Bana neyi soruyordu? A ve B direklerinin boyları toplamı yedi metre ile beş metreyi toplarsam on iki metre yapar. Cevap Denizli. otuz dördüncü sorumuza geldik. Uzunluğu altı metre, yüksekliği dört metre olan dikdörtgen şeklindeki duvara, kenarları duvara paralel olan bir tablo asılacaktır. Montaj işlemi için A ve B köşelerinin yerleri şöyledir. A'nın yerden yüksekliği iki metre. Burası iki. A'nın E D'ye olan uzaklığı üç metre. Şöyle çizdiğimde tamamı üç metre. Şimdi B'yi başka kalemle yapalım. B'nin E D'ye uzaklığı bir metre. Burası bir. E süper. Çerçevenin o zaman uzun kenarını buldum. Tamam, üç birimse bir birimi buraya yazdığımda buraya iki kaldı. Devam edelim. B'nin tavana uzaklığı bir metre.
Burası birmiş. E, tamamı dörttü. Buraya kaç kaldı o zaman? üç. Şu A'nın yere olan uzaklığı da iki idi. O zaman çerçevenin kısa kenarına üçten ikiyi çıkarttığımda ne kaldı? bir. Ne sormuş? Buna göre tablonun duvara da kapladığı alan kaç metrekaredir? Süper. Tabloya dair her şeyi bulduk. Kısa kenar bir, uzun kenar iki. Alan dikdörtgende kısa kenar çarpı uzun kenardan bulunur. iki kere birden iki. Cevap Denizli. otuz beşinci sorumuz. A B C D karesinin ağırlık merkezini merkez kabul eden dört tane daire dilimi çizilmiştir. D bir ve D iki doğruları karenin kenarlarına paraleldir. Çevre A B C D on altı santim olduğuna göre taralı alanlar toplamı kaç pi santimetre karedir? Şimdi bakalım. Bunların hepsi kare ve eş daire dilimleri olduğu için hepsi eşit. Uzaklıkları bilmiyoruz. X, X diyelim. Ama karenin çevresi verilmiş arkadaşlar. Çevre nasıl bulunuyordu? Bir kenardan dört tane var. Sonuç on altıya eşit. sekiz x'imiz on altı ise x buradan kaç gelir? iki gelir. Tamam. X'imiz iki. Şimdi gelelim şuraya. Çizilen bu doğrular doksan derecelik açıyı iki eş parçaya böldüğü için kırk beş kırk beş doksan üçgenleri oluşur. Dolayısıyla burası iki ise burası da iki. kırk beş kırk beş doksan üçgenindeki özelliğimiz kök iki katı hipotenüse eşitti. Yani daire dilimlerinin e, yarıçaplarını buldum. iki kök ikiye eşitmiş. Bunlar üç yüz altmış derecelik bir açı yaptığı için sekiz eş parçaya da bölündükleri için her birine alfa dersek sekiz alfa eşittir üç yüz altmış derece ise alfaya kırk beş derece gelir. Eş daire dilimlerinden kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane. Yani dört tane kırk beş yüz seksen derece olduğuna göre bu daire dilimlerini birleştirdiğimde yarım bir daire dilimi oluşur. Yarıçapı iki kök iki birim olan. Bize şimdi taralı alanların toplamını soruyordu. Taralı alanları birleştirdiğimde yarım daire dilimi oluştuğunu söylemiştim. Dairenin alanı pi r kareydi. Yarısı lazım bize. Bölü iki. Pi çarpı iki kök ikinin karesi bölü iki. iki kök ikinin karesinden sekiz pi bölü ikiden dört pi gelir. Cevap Adana'dır.
otuz altıncı sorumuz. Birim karelerden oluşan yukarıdaki şekilde verilen noktaların hangi üçünden O merkezli bir çember geçer? Şimdi A B C'ye bakalım. O merkezse O A'yı çizdiğimizde kaç birim oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Yarıçapı beş birim olan çember çizeceğiz. Buradaki O B'yi bulmak için üçe dörtlük bir dik üçgen oluşturduğumuzda hipotenüsümüz yarıçap oluyor. üç, dört, beş üçgeninden O B'de beş geldi. Şimdi O C'ye bakalım. Bu da beş gelirse bir çember çizilebilir. üç birim burada. bir, iki, üç, dört, beş. Ancak üçe beş oldu. Özel üçgen değil. O C beş gelmiyor. Bu yüzden arkadaşlar Adana olamaz. Gidelim şıklardan. Denizli'ye baktığımda O D kaç birim yarıçaplı? iki birim yarıçaplı. Şöyle bir çember çizilir. İçine aldığı başka bir nokta yok. O yüzden D olan şıkları da eleyebiliriz. Şimdi gelelim Edirne'ye bakalım. E, A, B. Zaten A ile olan uzaklığını bulmuştuk. beş birim. B ile olan uzaklığı da beş birim. Şimdi O E'ye bakalım. üç birim. Yatayda bir, iki, üç, dört birim. Evet, yine özel üçgen geldi. üç, dört, beş üçgeninden yarıçapım yine beş birim olduğu için bu üçünden de geçen bir çember çizilebilir. Cevap Edirne. otuz yedinci sorumuz. A B C üçgeninin tabanına dört adet eş düzgün altıgen yerleştirilmiştir. A D on dört santim olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi altıgenimizin iç açı ölçüsü yüz yirmi idi. Dışa kaç kalır o zaman? altmış. Burada da aynı şekilde altmış. O zaman eşkenar bir üçgen oluştu. Bilmiyorum, bunlara x, x, x desem. Düzgün altıgenin bir kenarı da x oldu. Artık hepsini x, x, x yazabilirim. Yine şurada da arkadaşlar iç açı ölçüm yüz yirmi ise dışarıya kaç kaldı? altmış. Burada da altmış. O zaman arada kalanlar da birer eşkenar üçgendir diyebiliriz. X ise burası da x, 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 x. Evet. Kaç tane x yazdık? üç, altı, dokuz. Dışarıdaki de bir eşkenar üçgen olduğu için A B uzunluğuyla B C uzunluğu birbirine eşit. on dört artı iki x dokuz x'e eşit. iki x'i cuppa karşıya gönderdim. yedi x'im on dört ise yediye böldüğümde x'i ikiye buldum. Düzgün altıgenimin bir kenar uzunluğu iki birim. Düzgün altıgenin içerisinde arkadaşlar altı tane eşkenar üçgen vardır. Eşkenar üçgenimin alan formülü ise bir kenarı A kabul edersek A kare kök üç bölü dört formülünden bulunur. Bu bir tane altıgenin alanı. Kaç tane altıgen var şekilde? bir, iki, üç, dört çarpı dört. A dediğimizde bir kenarı yani iki, ikinin karesi dört, kök üç bölü dört çarpı dört. dörtler sadeleşirse altı kere dörtten yirmi dört kök üç, cevap Ceyhan'dır. otuz sekizinci sorumuz. Şekildeki dik koordinat düzleminde bire üç boyutlarında on tane eş dikdörtgen görseldeki gibi yerleştirilmiştir. Orijinden geçen bir doğrunun dikdörtgenler tarafından kaplanan bölgeyi eşit alanlı iki bölgeye ayırdığı bilindiğine göre bu doğrunun eğimi kaçtır? Evet, orijinden geçen bir doğruyu çektim. Ee, alanı iki eş parçaya bölecek. Alanımıza bakalım arkadaşlar. Boyutlarımız bire üç olan on tane eş dikdörtgenimiz var. Bir tanesinin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan üç. Elimizde on tane eş dikdörtgen var. üç çarpı ondan tamamının alanı otuz. Bize yarısını almamızı istiyor. iki bölgeye ayırmamızı istiyor. İki bölgenin alanları ayrı ayrı on beş olacakmış. Şimdi bildiklerimizi bir yazalım. Buralar birer birim. Şurası üç, burası bir. Ancak burası kaç birim biliyor muyuz? Hayır. Doğrunun eğimini bulmak için tanjant alfa yapmam lazım. Yani şuradaki alfanın tanjantını bulmam lazım. E bu bir yamuğun içerisinde. Buradan bulamıyorum. Alfayı şuradaki z kuralından şuraya taşıyabilirim. Burası üç birim, burası bir birim. O zaman bana lazım olan yer neresi arkadaşlar? Şurası. Karşı bölü komşu yapabilmem için. E şurası iki eş alana böldüğüm alan değil mi? Yani buradaki yamuğun alanı ne gelmek zorunda? on beş. Peki yamuğun alan formülü neydi? Alt taban yani altı artı üst taban x bilmiyorum. Bölü iki çarpı yüksekliğim ise bir artı üçten dört birim. Sonuç on beş olacakmış. Sadeleştirelim. iki, on iki artı iki x eşittir on beş. iki x eşittir üç. X değerim buradan üç bölü iki. Şimdi Buranın tamamı altı idi. X'i bulduk. X'imiz üç bölü iki. Artık istediğim kenarı bulabilirim. altıdan üç bölü ikiyi çıkartırsam on ikiden üç çıktı. dokuz bölü iki. Artık yeşille taradığım üçgende tanjant alfaya bakabilirim. Tan alfa karşım dört birim, komşum ise dokuz bölü iki. Birinci aynen kalıyor. Diğeri ters çevrilip çarpıldığında eğimim sekiz bölü dokuz. Yani Edirne'dir arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde verilen bir dikdörtgenin ardışık üç köşesinin koordinatları A, B, C olduğu bilinmektedir. Buna göre dördüncü köşenin koordinatları toplamı kaçtır? Evet, burada bir not vermek istiyorum arkadaşlar. Bir dörtgen verildiğinde burası x bir, y bir, x iki, y iki, x üç, y üç, x dört, y dört olsun. Dörtgenlerde kural şudur arkadaşlar. Karşılıklı kenarların absisleri toplamı eşittir diğer karşılıklı kenarların absisleri toplamına. Aynı şekilde y bir artı y dört eşittir y üç artı y iki. Şimdi burada bakalım. A noktamız beşe eksi dört. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası beş olsun. bir, iki, üç, dört. Şurası da eksi dört olsun. Tamam. Diğeri yediye iki. yediye eksi iki. Burada. Diğer kenarım altıya bir. O da burada. E şimdi bakalım. Şöyle bir şekil çizmemiz gerekiyor, değil mi? Burayı bilmiyorum. X'e Y olsun. Bunun karşısında kim var? altıya eksi bir. O zaman diyorum ki x artı altı eşittir. Diğer iki karşılıklı noktam ne? Başka renkle bakalım. Bunlar da karşılıklı. Buraların koordinatları ise beşe eksi dört, yediye eksi iki. beş artı yediye eşit. on iki ise x'i bulduk. X altı. Y'lere bakalım. Karşılıklı eksi dört, eksi iki eşittir. Eksi bir artı y. Buradan da y eşittir. Eksi altı idi. Karşıya e, eksi bir artı bir olarak geçti. Eksi altı artı bir daha eksi beş. Koordinatlarımız altıya eksi beşmiş. Koordinatlar toplamını soruyor. altı eksi beşten cevabımız bir. Adana'dır.
Şekilde verilen dik koni üzerinde gösterilen bölmelerin hacimleri bir popülasyonda yaşayan üç farklı türe ait canlıların sayılarını gösteren bir grafik olarak verilmiştir. Siyah renkle gösterilen türe ait canlıların sayısı mavi renkle gösterilenlerden dört yüz on beş fazladır. Buna göre kırmızı renkle gösterilen türe ait canlı sayısı kaçtır? Evet, bize yükseklikler verilmiş arkadaşlar. Ben buradan benzerlik oranlarını bulabilirim. Hacim oranı benzerlik oranının küpüne eşittir arkadaşlar. O zaman şimdi mavi ile kırmızı arasındaki benzerlik oranımız ikinin beşe oranı. ikinin beşe oranı. Küpünü alalım. ikinin küpü sekiz, beşin küpü ise yüz yirmi beş. Ben buraya sekiz V dersem tamamı ikisi birlikte yüz yirmi beş olacakmış. yüz yirmi beşten sekiz çıkartırsam yüz on yedi V kalır. Şimdi gelelim siyahın hacmini bulmaya. ikinin kaçı oranı? altıya. ikinin altıya oranının küpü. ikinin küpü sekizdi. altının küpü iki yüz on altı. sekizi yazdım. iki yüz on altıdan yüz yirmi beşi çıkartalım. Çünkü mavi ve kırmızının toplamı yüz yirmi beşti. bir. Buradan da doksan bir V geldi. Burası da doksan bir V'ymiş. Ne diyordu? Siyah renkle gösterilen türe ait canlıların sayısı mavi renkle gösterilenlerden dört yüz on beş fazladır. Yani doksan bir V eşittir sekiz V artı dört yüz on beşmiş. Buradan sekiz V'yi karşıya atalım. doksan birden sekizi çıkartıyoruz. üç, seksen üç V geldi arkadaşlar. Kime eşitmiş? dört yüz on beş. beş ile genişletsek sağlıyor. V değerimiz neymiş? beş. Bize kırmızı renkle gösterilen türe ait diyor. Kırmızımız yüz on yedi V idi. yüz on yedi ile beş çarparsak otuz beş, elde var üç. beş kere bir beş, üç daha sekiz, beş kere bir beş, beş yüz seksen beş ait canlı sayısı. Evet, kırmızı renge ait canlı sayımız beş yüz seksen beş. Cevap Edirne.